Merhaba arkadaşlar. Size bir soru. Sizce burada maçın oyuncusu kimdir? Bak burada ben bakmadım. Ben sadece hemen bastım. Bak o iki en iyi oyuncu kim olduğunu da bilmiyorum. Bak izleyelim. Şu hile olan var ya. O Edgar olan. O benim işte. Bakıyoruz. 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 Bak burada gol atamadım mal gibi. Ben dedim nasıl atamadım ya? Siz vurduğum için normal çünkü tutması. Buradan arkadaşımız Melo çok güzel vurdu. Çünkü ben orada ben gayet vuramam. Ben en şey yapıyorum. Ben kısıtlı yapıyorum. O yüzden vuramam. Şimdi bak burada Muhammedcan var ya, çok güzel vuruyor bunları. Böyle ben tamam çok daha zaman var. Bak böyle Rico almaya çalışıyorken ben gittim zekamı kullanarak attım golümü böyle, tamam mı? Böyle. Tamam. Sonra bak. Bak şöyle bak böyle. Arya almış ya. Ben Arya'yı vuruyorum almak için. Sonra burada hiper açıyorum ve vuruyorum. Tahmin edin. Kim o maçın oyuncusu? Tahmin edin. Tahmininizi yazın. Arkadaşlar benim hesabım böyle bak. Bu kadar anlaşanlı bir hesabım yok. Ama bunu görünce işte biraz durum değişiyor. Arkadaşlar kıskandırmak değil.
You're welcome.
Arkadaşlar üçlü sara abone olmayı ve Edik sahipsizlere abone olmayı unutmayın. Bir tane Beşiktaş'ım diye bir tane kız var. Ya kardeşim uğraşmak istemiyorum seninle. Tamam mı? Uğraşmak istemiyorum. Canım da uğraşmak istemiyor. Canım bak uyarıyorum. İlk baştan uyarıyorum. Sonra abi bana acı. Ya. Ananı satayım. Oha bedavaya efsane açacağız yemin ederim bilmiyordum. Kur'an çarpsın ki bilmiyordum. Ay. Çok iyi. Hadi güzel bir şey. Ya. Arkadaşlar bu kayıt olmasaydı söyleyecektim de. Neyse ki kayıt. Ya Brawl Stars niye böyle bir şey yapıyorsun ki anlamadım yani. Brawl Stars bize şey geçiyor.
İsteyerek yaptım. Hayatım zor kısımsa sonra alışırsın. Bakın insan hangi şeyden belki alırım. Bu ne ya? Hep başım biraz, aha, efsanevilere geldik. Oo, ama bunlar işte hepsi zor. Ama işte şimdi 70 bin tane maç yapmamız lazım. Ve kazanmamız lazım ya abi, ben bunu hayatta yapmam. 20 bak. Bak. Bu işte, bu kız işte. Bu kız beni rahatsız ediyor. Arkadaşlar. Arkadaşlarım, bu kız beni rahatsız. Bir sevgilim var. Yani ne yapayım ya? Bazılarınız ne yapayım diyecek ama bak, kızı banlayın lütfen ya. Ya banlayın diyorum. Hatta banlamayın. Direkt hesabını çökertin ya. Bu ne ya? Bu kız uğraşmayacak ama. Abi ya Allah da bir şey demiş var ya. Laf üstüne laf. Laf üstüne laf. Laf üstüne laf. Ya ne yapıyorsun? Sen ne yapmaya çalışıyorsun ki? Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Arkadaşlar diye üçüncü etabımıza gireceğiz. Bakalım. Edgar Baba Piro. Edgar Baba Piro. İsteyerek yaptım. Hayatım zor kızı zor alışacaksın. O zaman sen işte. Nerede? Sen burada abi Rico'mu ver bana. Burada 100 kupa olacağız. 100 koyup 100 kupa yapınca da şu olacak. Gizemli gelecek. Aynen. Çünkü 10 kupa verirse, toplam 10 kupa verirse bir maçta kazanırsa o zaman öyle oluyor. Aynen. Hadi hadi. Abi ölmem inşallah da. Ben burada nasıl ölmeyeyim ya?
Let's go kick some ass!
Hadi aslan atabilir misin? Atamadı yani. Nita olsun. Onunu bedavaya asist yaptık yani.
Adam 1 vs 2 attı. Şimdi dalga geçiyorsun var ya. Ya sana yemin ederim. 8 artı gelirse işimiz zor şu zaman. Yani 18 mi? Ne 18 ya? İsteyen yaptım. Maya da fark edecek. Baksın. Arkadaşım ya. Ya sıkıntı sensin abi. Sıkıntı var mı diyorum, sıkıntı sensin. Kimin olduğunu bir öğrensem. Hoppala. Ben bu herifim. Ama ben bak böyle böyle harf de yapabilirim. Yemin ediyorum. Hatta gösterdim istedim olarak. İnşallah yapabiliyoruz. Ben diyeceğim. Ben diyeceğim biliyorum.
Me dice que yo estoy en lo correcto, que mi esto no requiere de tu resto. Yo vengo puesto pa' echarme el resto, aunque sea tóxico como el abeto. Me dice que yo estoy en lo correcto, que mi esto no requiere de tu resto.
Bakalım ne oluyor.
Yo vengo puesto pa' echarme el resto, aunque sea tóxico como el
İşte canlı. Arkadaşlar biliyorum dedim. Bakalım ne yazacağız. Arkadaşlar sevgili olan bunun da sevgilim de değil. Abi burada niye Edgar yok mesela yani? Edgar'ın da olmaz. 2 gün önce açtım bir karakter arıyor. Evet, çok iyi.
Back on the grind.
Üf ya, karnım çok ağrıyor.
Hırsız Edgar.
I got you.
Abi bunu
Do not run away.
İsteyerek yaptım. Hayatım zor kızım, sen zora alışacaksın. Vardım artık. Beni sen de uzaklaşma. Arkadaşlar saat 2 mi? Ne? Benim şu an parkta olmam lazımdı ama neyse size yarın şey yapacağım. Siz mi önemlisiniz? Tabii ki. Abi abi. Abimizin konuşma. Gom. Adana kebap. Kebap. Ne kebabı oğlum? Kebap. Allah'ın şeytan oğlum ya. Kebap yiyorum. Bak şu an Adana kebap yiyorum. Bak. Ulan ne? 700 bu canıma bak abi. Yoksa benim ilk doğduğumda canım bir miydi? Nokta. Böyle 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 böyle. O kil benim. Sen şimdi bilmiyorum. Aha. Neşe canlamış, bekle. Bekle. Ya bu ne ya? Bu ırz düşmanı. Tamam. Ne yazdı? Abi efsane. Efsane istiyorum arkadaşlar. Efsane istiyorum. Abi ama Edgar'ı yani yükseltsem. Dünya sıralaması biraz zor ya. Bu ne abi ya? Tövbe estağfurullah. Bekle. Görevlerime bir gireyim. Burada Edgar yok abi. Abi ben anlamadım.
Hoppala. Ne yapayım? Ne yaptım? Aşkım çok pardon. Ben düştüm balkondan. Niyetten çok iyi. Ben tek hesaplaşma niye oynuyorum? Mesela tek hafta oynayalım. Arkadaşlar sürprizle yani bir şey geçiyor ama şöyle ayıp olur da abi niye takipten çıkıp takip ediyorsun? Yani bak 47'den 46'ya düşüyor. 46'dan 47'ye yükseliyor bak. İki kişi öldürdüm. Şaka maka hadi ya. 1 vs 3 yaptım. Hayalim hayalim. Abi hayalimi çıkarım. Bence oyun... Ay abi ne ya? Ne? 399.
Mythic.
Ya gizemli kaldı ya. Ya vuracağım ya en sonunda ya. Ya of ya. Ya abi döveceğim ben, bu telefonu yok. Abi ben video çekiyorum ama atamıyorum ya. Çok zor bir şey biliyor musunuz? Ve abonem de artmıyor işte o. Arkadaşlar ikinci hesabımı da göstereyim size. Abimiz 1 vs 3 yaptı. Onu abi son kilini ben çaldım yemin ederim ki ay. Bedava galiba. Ya. Yok gitti. Bit KB ne yazmış? Aman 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 aman.
Aman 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 aman. Aldık. Aldık. Şimdi neler oluyor? Neler oluyor hayatta? Olsa olsa sabah gelince herkes aynı olsa. Tekel bir şey.
Super rare.
Hey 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 hey. I am Cristiano Ronaldo. Ronaldo, Ronaldo. Bir şey oldu. Aman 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 aman. Aman aman aman. Bakalım ne yazmış. Ya havle. Abi bu 46 abone ne? Hı? Bu 46 abone ne? Bak bu ben bundan önceydim. Bu kuzenim benim. Bak. Takipçisine bak. Ya havle ya kuvvet illa billah. Baksana her şey. Bu kim yani? Bu kim? 90 abone bu ne ama?
Günaydın arkadaşlar. Bugün günümü sizinle geçirmek istiyorum. Haydi başlayalım. Önce kendime kıyafet seçiyorum. Bu renkli olana karar verdim. Bu elbiseyi de çok seviyorum. Şimdi tokalarıma bakalım. Tokalarım fazla olduğu için alt kata da bakıyorum. Şu kromilileri alayım. Onlar çok güzel ve seviyorum onları da. Onları zaten genelde çok takıyorum. Nasıl olmuşum? Ben kendimi beğendim. Zaten bu elbisemi de seviyorum. Yazın tiril tiril çok güzel.
Tövbe estağfurullah ya havle ya havle.
Tokaları süslemeye karar. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere
Herkese selam arkadaşlar. Selamun aleyküm da. Vallahi ya. Bak adamı nur koyacağım. Ne tepki verecek adam. <laughs> Bekle. Ne tepki verecek? Beşiktaş.
Şeyim. Beşiktaş'ım. He. Allah. Arkadaşlar komik şeylere bakacağız. Bekle. Bekle bekle bekle.
Günaydın arkadaşlar. Bugün
Tövbe estağfurullah, gülmek kendimiz.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün boyama yapıyoruz sizlerle beraber. Hemen başlayalım.
Sen boyama yapma kardeşim.
Arkadaşlar.
Arhana. Bu ne ya? Bok gibi ama.
Günaydın arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle görüşmek markette.
Bugün günümü sizinle geçirmek istiyorum. Haydi başlayalım. Önce kendime
Başlamayalım. Başlama on. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe. Aboneliklere bakalım. Lım lım lım. Ala ala ala. Ya üf ya. Beni engellimi. Nerede hesabını mı kapatmış lan? Erling Haaland. Erling Haaland. Erling Haaland. Erling Haaland. Ay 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 ay. Bakalım buna.
İn burada, in burada, in burada, in burada, in burada.
Abi birini getireceğim sana. Dur, Naruto'yu sana getireceğim, dur.
Getir getir. Abi
Tövbe estağfurullah. Bunu az yaşamadık vallahi ya. Ama neyse ki cephemizde bir tane var. İşte bunu biliyorum. Bildiğim için yani.
Ortalık fena karıştı. TFF bahis oynadığı iddia edilen futbolcuları açıkladı. Cimbom'dan Eren Elmalı, Kartal'dan ise Ersin Destanoğlu ve Necip Uysal listede yer aldı. Ve Fenerbahçe'den hiçbir oyuncu listede yer almadı. Eren Elmalı bu gelişmenin ardından milli takım kadrosundan çıkarıldı. Ardından hem Eren hem de Necip sosyal medya hesaplarından açıklama yaptı. Eren, 20 yaşında oynamıştım, sonra elimi ayağımı çektim dedi. Bu futbolcular ceza alacak mı? Bekleyip göreceğiz. Ortalık fena karıştı.
Ceza almazlar büyük ihtimalle. Ya da alırlar, bu futbol kariyeri biter.
Direkt girdim la. Ananı avradım, o ne? Hile mi lan bu? Lan bana
Livakovic oynayamadığı için çok mutsuzmuş, üzüldük mü? Çok da fifi. Süper Lig'in aksiyonundan korkan Liva Bey gitmek istedi. Ali Koç da kıyamadı. Madem istiyorsun, İspanyol takımı Girona'ya gidebilirsin. Üstüne bir de bütün maaşını biz verelim, yeter ki Livakovic mutlu olsun. Yoksa maazallah milli takımda oynayamaz. Ve ne oldu? Sıfır maç. Şimdi kara kara düşünüyor. Ben ne bok yedim. Livakovic oynayamadığı için
Beni şaşırt. Aradan çok yıllar geçti.
Çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller heva
Livakovic oynayamadığı için çok mutsuz.
Ne oldu? Tekrar bakacağım.
Beni şaşırt. Aradan çok yıllar geçti.
Çok sular aktı.
Abi senden nefret ediyorum biliyor musun? Yeni bir tane de maç atalım. Büyük ihtimalle sonra yayını kapatırım büyük ihtimalle. Mesela 39 ihtimalle kapatırım, bir ihtimalle kapatırım. Belki başka
Time's running out, here we go. Come with me now, stand up and shout, let 'em all know. We're gonna let 'em all know.
Ben bilmiyorum şimdi. İspanya bize 6 atmış değil mi? Gelin lan. Sizi yalan. Oğlum az kala bize 7 atıyorlardı lan. Attılar bak, oyunda attı. Ben
Maça hoş geldiniz. Taraftarlar oyunu gerçekten sabırsızlıkla bekliyor gibi görünüyor.
Oğlum Morata 6 gol atmışsın. He.
İlk yarı başlamak üzere.